Arya. Arya. Ne yapıyorsun şimdi sen?
Kartopu yapıyorum.
Kartopu mu yapıyorsun?
Evet.
Oyna bakayım nasıl oynayacaksın? Arya. Arya bana at bakayım. Ah. Arya aferin Arya ya. Sen kartopu seviyor musun?
Evet.
Seviyor musun? Aman. <laughs> Kar güzel değil mi? Rüzgar. Rüzgar. Arya mı yener sen mi yenersin?
Ben.
Ama dikkat kafanı kar yağıyor.
Gözüme kar yağdı arkadaşlar gözüme.
Arya kaçma.
Arkadaşlar Arya bugün
Arya. Arya koşuyor yetişiyoruz arkadaşlar.
Arya gel.
Hadi hadi. Arya. Arya Rüzgar.
Kartopu var arkadaşlar.
Atma ama kafasını atma. Arya yavaş düşersin yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş Arya yetişemiyor sana. Aralardan geçeyim. Arya. Arya. Arya el salla kapatıyorum.
Bye bye.
Bak el sallama, el salla bay bay de. Bir el salla. El salla bana. Bay bay de.
Bye bye.